Hem iş hayatında, hem siyasette, hem bir birey olarak, insan olarak bu ülkede koskoca bir ömürden bugün tecrübeleri bizlerle paylaşacak olması sebebiyle Sayın Bakanımıza üniversitem adına ve şahsım adına şükranlarımı sunuyorum. Üniversite olarak 3 yıl gibi kısa bir sürede çok önemli bir noktaya geldik. 2000 civarında öğrencimiz, 3 fakülte, bir meslek yüksekokulu, bir lisansüstü eğitim enstitüsünde çok önemli, ülkemiz için gerçekten artı değer katabilecek programlarla, bölümlerle ve çok güçlü bir akademik kadroyla eğitim öğretim hayatımızın 3. yılındayız.
Siz yeni bir hayat kuracaksınız. O hayatta size yol çizen, yol gösteren bir büyüğünüzün sözlerine inanarak dinleyin. Çünkü yaşanarak bir başarı elde ediliyor. İnanarak bir başarı elde ediliyor. Ve şöyle bakıyorum, dün kaç tane üniversite olmuş Türkiye'de diye baktım. Şu an Türkiye'mizde 208 adet üniversite bulunuyor. Bunlar devletin kurduğu ve vakıf üniversiteleri, 8 tane de diğer akademik üniversiteler var. Bunu neye söylemek istiyorum? 1991'de 49. hükümette bakanım, 45 veya 50 tane üniversite var. Bugün bizim vakıf o tarihte Başbakanımız Süleyman Demirel'in isteğiyle vakıf üniversitelerin önünü açtık. Eskiden yalnız devlet üniversite kurabiliyordu. Ben bu işin bu kadar yaygınlaşacağını hiç düşünememiştim. Bugün 208 adet üniversite bir fabrika. Milyona yakın insanın çalıştığı, hayata başlayan insanların yol gösterici olan fabrika üniversiteler benim için gözümde. Çinli filozof Konfüçyüs'ün bir uyarısına yer vermişsiniz. Konfüçyüs özetle şöyle söylüyor. Tecrübelerini biriktir, gelecek nesillerle paylaş. O tecrübeler ders olur ve toplumların hata yapmalarını önüne geçer diyor. Güzel bir söz. İzninizle şimdi tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya başlıyorum.
Şöyle demek istiyorum. Önce tecrübe sahibinin kimliği ve kişiliği önemli değil mi? O halde bir oradan başlayalım. İş insanıyım. Eski bir siyasetçiyim. Bir evladı Fatih Hanım. Yani Osmanlı Devleti'nin fethettiği Balkanlarda doğdum. Ana vatanda büyüdüm. Yunanistan'ın Komitini, Türkçesi Gümülcine olan köyünün Üşekdere denen bir bölgesinde dünyaya gelmişiz. Ama biz Karamanlıyız. Karaman'dan gitmişiz. Osmanlı biliyorsunuz 7 beylikten teşekkül etmiş. Karaman Beyliği de bunların içinde en güçlüsü, en cengaveri olan Osmanlı kolayını buluyor. Balkanları ele geçirdikçe diyor ki size Karaman Bey'ine buraları size bahşediyorum diyor. Mühim olan onların gücünü kırmak, onları öyle götürüyor. Ama biz oraya giderek oraya ve Müslümanlığımıza, dinimize bağlı kaldık. Bugün hala gittiğiniz zaman en güzel Müslümanlık Gümülcine ve o Balkanlardadır. Tecrübelerimi paylaşmamı istendiği için bir kitabım oldu. Hepinize bu kitaptan hediye etmek istiyorum. Ne kadar talebimiz varsa 400, 500 yani ve bu size bir başucu kitabı olsun. Bu kitap şu anda 100 bini aşkın satmış vaziyette. Ama ben sizlere bir başucu kitabı olarak bunu takdim etmek istiyorum. Burada her şeyi göreceksiniz. Saklanan hiçbir şey yok. Unutmadan söyleyeyim. Simit de sattım. Benzin istasyonunda pompacılık da yaptım. Eczacı çıraklığı da. Sonra ne yaptım? Milletvekili bakan oldum. Cavit Çağlar Koleji diye bir hazırlık yaptım. Baktım. 1916'da babam doğmuş. 1924'te annem doğmuş. 1942'de annem evlenmiş babamla. Ve 1944'te ablam doğmuş, vefat etmiş bilahare. 1 Mayıs 46 ben doğmuşum. 5 yaşındayken Türkiye'ye gelmişiz. 1950'de Aksaray'a yerleşmişiz. Dönüyorum, bakıyorum. 1951 yılında kardeşim Fehim doğmuş, vefat etmiş bilahare. 52'de ilköğretim Akhisar İlkokulu'nda başlamışım. Bakıyorum 57'de Ali Şefik Ortaokulu'ndayım. Akhisar'a Başbakan Menderes gelmiş. Biz kaçak geldiğimiz için hayvantos oluyoruz. Yani vatansız oluyorsunuz. Nüfus kağıdınız yok. Kendimi o gün Akhisar Belediyesi açılıyor. 13 yaşındayım. Arabanın önüne atıyorum. Celal Bayar var. Cumhurbaşkanı o günün. Başbakan var. Ortalık karışıyor. Ben bir mektup yazmışım. Nedir diyor Cemaatçi Adnan Menderes rahmetli. Diyorum efendim vatandayız ama bizi vatanımızda bizi kabul etmiyorlar. Nüfus kağıdı vermiyorlar bize diyorum. Ve sonra Rahmetli Menderes Kıbrıs görüşmeleri için Londra'ya giderken uçağa düşüyor. Bir iki tane o günün bakanı vefat ediyor. Kendi kurtuluyor. Dönüyor geliyor. Bizim nüfus kağıdımızı veriyorlar. Yani korkunç bir hayat hikayem var burada. 1959'un 20 Mart'ında resmi gazete yayında Bakanlar Kurulu kararnamesiyle ailece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçiyoruz. 59'da Akhisar Lisesi'ni ziyaret eden şair Behçet Kemal Çağlar'dan esinleniyorum. Bizim soyadımız Molla, o yörenin insanları hep biz şey olarak, bizim de soyadımız Molla'ymış. Ben onu değiştirmek istiyorum. Diyorum ki anneme babama ya Çağlar yapalım bizim soyadı. Behçet Kemal Çağlar'ın şair, hayran kalıyorum. Soyadı Çağlar oluyor böylece bizim. 21 Nisan 61'de dedem ölüyor Molla Hasan. Benim dedem bir din alimiydi. 8 Eylül 1961'de babam vefat ediyor. 63'te annem başka bir izdivaç yapıyor. Akhisar'dan İstanbul'a taşınıyoruz. Sultanahmet'te tekstil sektörüne giriyorum. 1967'de 66 Sivas'a asker oluyorum. Bursa'ya yerleşiyorum. 68'de bir arkadaşımla ortak oluyorum. Velhasıl burada benim tüm hayatımın dokümanı çıkarmışız. Türkiye'nin 9. Cumhuriyeti benim siyasi liderim ve başbakanım Demirel. Bakınız Demirel üniversiteleri nasıl anlatıyor? Üniversitelerimiz milletimizin deniz fenerleridir. Üniversiteler Türkiye'yi taşıyacak olan kolonlardır. Türk Üniversitesi Cumhuriyet'in eseridir. Görevi Cumhuriyet neslini yetiştirmek. Cumhuriyet çok güzel bir şey. Bu Cumhuriyet olmasaydı ben sizlere burada hitap edemezdim. Ben bir milletvekili olamazdım. Bu Cumhuriyet'in nimetlerinde. Kul olmadım ben. Osmanlı kalsaydı kul olacaktık. Nerede kalmıştık diyorum. Evet nerede? Simit sattığımı merak edebilirsiniz. Manisa'nın Akhisar ilçesinde ilkokula giderken simit sattım. Ortaokula giderken eczacı çıraklığı yaptım. Benzin istasyonunda biz çift eli sattık. Sabah okula gidiyordum. Öğleden sonra da benzincilikte çalışıyorduk. Ve bu istasyonda otomobil lastiği de değiştirdim. Benzin de pompadan koyduk. Derslerimi hiç aksatmadım. Kazancımı da sevgili anneme verirdim, biriktirsin, eve bir katkıda olsun diye. Şimdi güzel bir özet yaparsak, hayatımı çalışarak, mücadele ederek kazandığım, inandığım konunun hep takipçisi oldum.
Mühim olan inanmanız. İnandınız mı onun peşinden gidin. Ben Sultanahmet'e gelince tekstil konusunu iyi öğrendim. Oradan askere gittim. Askerlik dönüşü Bursa'ya yerleştim. Bir arkadaşımla bir ortak iş kurduk. Bilahare dayım beni, onun bir ortağı vefat etmişti. Yanına aldı. Dayımla ortak olduk. Ortağıma benim kurduğumuz iş yerini bıraktım. Ve 1968 yılında evlendim. 500 liraya kiralık bir eve gittik. Bu vilayetin orada. Geceleri yağmur yağdığı zaman hanımla bidon bulup sular akıyor. Gaz sobasıyla ısıtıyorduk. Allah yardım etti. 6 ay sonra Ulu Cami'nin karşısında kaloriferli bir eve taşındık. 1000 lira kirayla. Bir yıl sonra Altı Parmak semtinde bir daire satın aldım. Hemen Çatal Fırın denen yerde. Bir ay sonra Çekirge'ye taşındık. Çekirge o zaman için Bursa'nın en ünlü bir semti. İlk fabrikamı kurdum. Aksoylar şirketini. Bu biz kumaş imal ediyorduk. Onu boyatıyorduk boyanelere fason olarak. Dedik ki ya bunu biz kendimiz yapalım. Çünkü o zaman da boyanelerde sıra almak çok uzuyordu zaman. Dedik ki daha çabuk yapalım, daha çok şey yaparız. Ve faydalı olduk. Yani ondan sonra dedik ki ya biz bu kumaşların iplik satın alıyorduk. Bu iplikleri yapalım dedik. Kalktık 1980 Nergis fabrikasını kurduk. 92'de Sifaş Polyen fabrikaları vardı. Onları satın aldım. Zincirbozan'da Demirel ziyaretleriyle siyasete işte geçmiş olduk. 1984 yılında büyük bir ameliyat geçirdim. Kanser olmuşum. Bağırsak kanseri. O gün Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Ayhan Kızıl Hocam, Münir Karakaya Hocam, Ayhan Özdemir Hocam, profesör, bunlar benim dostlarımdı. Onlar aldılar gittik Amerika'ya, Cleveland'a. Başarılı bir ameliyat olduk. Allah bizi kurtardı. Ve Allah öyle bir şey ki, bakıyorum buradan, 1995 yılında Interbank almışım. Bilahare el kondu. 96'da NTV'yi kurmuştum. 97'de Yeşilşehir'de temeli attık. Yeşilşehir'de bugün 8.000 konut yaşıyor. Bir şehir yarattık orada. Bu bir büyük şehircilik harikasıdır burası. Ve 1987'de milletvekili oldum. Bundan evvel Bursaspor Başkanı oldum. Uzun müddet. Tekstilde 20 yıl içinde imparator olmuşuz. Ne demek bu biliyor musunuz? Aşağı yukarı Bursa'daki en büyük gruba sahip oluyoruz. 25 bin kişi çalışıyor yanımızda. 5 fabrika.
Medyada bir güç. 87'de Olay gazetesini kurmuşuz. Siyaseti bırakıyoruz. 2-3 dönem bakanlık yapıyorum. Ve Bursa'da 91 mesela seçimlerinde ben milletvekili adayım gene doğru yolda. Türkiye'deki en büyük tercih reyini alıyorum. Ve o seçimlere hiç, ben hep Demirel'le bütün Türkiye'yi gezdik biz. Katılamamıştım yani burada toplantılara. Arkadaşlarım şey yapıyordu. Bilahare kötü günler de başlıyor. Bizim Interbank'ımızı el koydular TMSF. Amerika'dayken benim tutuklanmam çıktı. Bunun altında çok önemli sebepler vardı. Ben hükümette olduğumuz zaman Ermenistan konusunda olsun, Suriye konusunda olsun şahin yapıya sahibim bu konuda. Bu konuda bugünkü olayları o gün görmüşüm ben. Benim bulunduğum son hükümette biz mesela Ermenistan kapısını kapatmıştık. Hala açılmadı, hala bitmedi. Bizi tutukladılar şeyde. Neymiş efendim? Dolandırıcılık yapmışız. Ya insan kendi neyini dolandıracak, neyini yapacak? Tutukladılar. Benim iltica etmemi istediler Amerika'da. Dediler ki seni serbest bırakalım. Sen Türkiye'de azınlıklara zulüm yapılıyor, bunlara şu yapılıyor dersen biz seninle gel şey yapalım. Yok dedim, benim ülkemde ayrıcalık yok. Laza'da, Kürt'ü de, Türk'ü de biz beraberiz. Bizde bir ayrılık yok. Hiçbir zaman olmaz. Kabul etmedim. 13 günde Türkiye'ye iademi sağladık. 9 ay 15 gün Kartal cezaevi dahil şeyde hapis yattım. 500 kusur tane dava açtılar hakkımda. Yargılandım. 700 kusur seneyle dava açtılar. Netice hepsinden beraat ettim. Beraat ettim hepsinden. Bir ömür. Sonra ne oldu? 24 Kasım 2015'te Türkiye'de bir Rusya uçağı düşürüldü. Büyük kriz çıktı Rusya ile Türkiye arasında. Türkiye'den ihraç olarak giden meyveler, sebzeler iade edildi. Putin Türkiye'ye ambargo koydu. Bütün görüşmeler kesildi. Putin, ben o sırada Sayın Cumhurbaşkanım'la bir görüşme yaptım. Hulusi Akar Genelkurmay Başkanı, konuştuk. Dedim ki bu işi hallederim ben. İki şey dedi senden istiyorum halledersen. Özür dilemeyiz, tazminat ödemeyiz. Olabilir, olur. Neticede barış sağladık. O barışı sağlamasaydık Ukrayna Rusya'sı neyse biz aynı duruma düşecektik. Ve Putin Kremlin'de 4 Kasım 2017'de Bana 1200 kişinin davetli bulunduğu Kremlin Sarayı'nda dostluk nişanı verdi. Türkiye'de 85 milyonda bir tek bende bulunmaktadır bu. 1 Şubat 2019 günü Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu ile olan bütün borçlarımızı kapattık. Biz 300 kusur milyon dolar kredi kullanmışız. Fabrikalar alıyoruz, kuruyoruz, şeyler yapıyoruz. 1 milyar dolara yakın benden para aldılar. Ama helal hoş olsun. İbralaştık. 1 Şubat 2019. Ve üzerimden 20 yıl çektim bu sıkıntıyı. 100 kiloluk büyük çıktı, kalktı üzerimden. Ben doğruluğuna inandığım her konunun arkasından giderim. Her konunun arkasından giderim. İnandığım şeyin. Ve Cenab-ı Allah beni bugüne kadar hiç yanıltmadı. Ben pes etmem inandığım şeyde. Sizlere de tavsiyem, inandığınız konuda geri adım atmayın. Başarının sırrı buradadır. Bugün Allah'a şükür olsun itibarımızı tekrar kazandık. Dünyada tanımadığım lider yok. Tanımadığım önemli insanlar yok. Hepsini tanıyorum. Ve her konuda bugün akil adam olarak güven duyulan bir Cavit Çağlar'ım. Hep doğruya odaklandım. Kimseye, özür dilerim, kazık atayım diye uğraşmadım. Bilerek, bilerek boğazımdan haram geçmedi. Karşımdakini hiçbir zaman için aldatmayı düşünmem. Daima anlaşarak, ikna ederek neticeye gitmeye çalışırım. Kısa yoldan şöhret olmuyor. Kısa yoldan hiçbir şey olmuyor. Sabır çok önemli ve durumumuzu her zaman şükretmemiz lazım. Ben çok dindar bir adam değilim ama inançlı bir adamım. Kendim bildiğim bileli 7-8 yaşından beri sabah namazlarımı kılarım. Normal orucumu tutarım. Normal şeylerimi yaparım. Ama burada bir düğün, dernek veya bir toplantıda alkol alınması gerekiyorsa alkol de alırım. Günahsa günahı o ayrı iş. Ama toplumdan kaçmam. Burada bir şeyi size vurgulamak istiyorum. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadan geçemeyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk çok güzel bir cumhuriyet kurmuş bize. Siz o cumhuriyetin kıymetini şimdi daha iyi anlayacaksınız. Orta Doğu'yu gördükten sonra başarının sırrı inanmaktır, çalışmaktır.
Karşısına yani her şeyi iyi yönünden bakın, kötü yönünden bakmayın.
Bu kadar eksi başlamışken siyasette, ticarette, sanayide, dünyada bu noktalara geliyorsunuz. Gençlere, yani bugün hayata başlayan, eksi 2'den başlayan böyle yok da ama gençlere ne tavsiye edersiniz?
Arkadaşlara teknolojiye yönelmelerini öneririm. Yeniliklere teşvik ediyorum. Yenilikler öğrensinler. Yenilikler yapmaya çalışsınlar. Yani bir hadise bu. Kendini yenileyeceksin. Vakıf tesislerini Fenerbahçe, Galatasaray'da stat yok, şey yoktu, hiçbir şey yoktu. Biz vakıf tesislerini kurduk. Bursaspor şu anda Bursa'nın her şeyi 40 bin kişi gidiyor maça.
Bursaspor'da.
Yani o aşk ayrı bir aşk. Ay ben seyrediyorum ya devamlı maça şey ama önümüzdeki günlerde geleceğim bir gün statta seyredeceğim Bursaspor'u. Sayın Başkan çok rica ediyorlar. Gelip izleyeceğim. Şey yapacağım.
Ya buradan çıkar mıyız?
Takip ediyorum.
Buradan çıkar mıyız yani? Buradan çıkarız da.
Buradan çıkar. Bu devam eder. Merdivenleri çıkarlar. Şu andaki yönetim çok iyi. Başarılı.
Bu zamana kadar çok yatırım yaptınız Bursa'da. Birçok şeyde emeğiniz var. İlerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda tekrar bir projeniz var mı? Bunları öğrenmek istiyorum.
Var.
Yani onları öğrenebilir miyiz? Nelerdir?
Cavit Çağlar Üniversitesi kuracağım.
Ufak bir ipucu almak.
Cavit Çağlar.
Üniversitesi kuracağım. Bu üniversite değil ki. Kısa zamanda o projeyi takip ettireceğim.
Ya bize rakip mi?
Rakip değil. Sizle kardeşçe. Kardeş üniversite olacak. İhtiyaç var. Benim yaptığım 7-8 okulda 6500 talebe okuyor. Hepsi Bursa'da. Ayrıca 2 tane cami yaptık. Türkiye'nin en büyük spastik çocuk hastanesi yapılıyor şu anda şeyde. Sayın Bakanımın da çok büyük emeği vardır, bu destek verdi. Yani bu sosyal yönlere de çok bakıyorum yani şey olarak.
Bizler de Bulgaristan göçmeniyiz. Ben burada doğdum büyüdüm ama fabrikalarınızda bütün akrabalarım neredeyse emekli oldu. <laughs> Sizin de bugün geleceğinizi biliyorlardı. Çok selamlarını ilettiler. Hala çok sevgiyle anılıyorsunuz. Onu iletmek istedim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kaç bin kişi çalışıyor?
25 bin kişi çalışıyor. Şimdi bak hocam,
Bizim bütün akrabalarımız sizden
O 25 bin yani
evet 25 bin
emekliler orada.
toplamda
yok toplam şeye bakarsan müthiş bu hemen döndü bu. Yani şu anda Bursa'daki ki ben 50 yıla yakındır bir işverenim. 100 binden 300, 500, 1 milyon insan bizden şey oldu, ayrılan. Yani geri geliyor, emekli oluyor, ayrılıyor.
valla hedef.
Bizim işimizde hiç problemimiz olmadı. Bakın hocama çok teşekkür ediyorum.
Evet. Yani katkılarınız, onların özlük hakları, onun dışında vermiş olduğunuz ikramiyeler.
Bizim tabii. Şimdi hocanım bakın
Ben çocukken hep hepsini hatırlıyorum.
Bakın sevgili hocanım bakın şimdi.
Hepsi
Bir bayan bizde kadın çok çalışanımız var. Mesela 4000 kişi. Bizde 2000 kişilik kreş var Yeşim'de. 40 günlükken anne alıyor çocuğunu geliyor.
Özel hastanelerde olmayan klinik şeyimiz var, küçük hastanemiz var. Ve kreşlerimiz muazzam.
Kreşleriniz var.
Anne 40 günlükten sonra geliyor, günde 3 kere 3 kere anne sütü veriyor. Hem çalışıyor hem çocuğu emin ellerde. Biz çalışanımıza baktık yani. Şey ettik. Onları o büyüttü benim. Yani bugün başarımın sırrı benle çalışan işçi arkadaşlarımdır. Bizim hiç problemimiz olmadı. Sizlere en büyük tavsiyem, işveren olacaksınız ileride. Yönetici olacaksınız. Yönetici olduğunuz çalışanlarınızla daima bir yerde birleşin. Bir insanın kazık atmazsan bir insana bak. En büyük o. En kötü şey o. Yani ben hep ondan kaçtım.
Tekstil alanında girişim yapmak isteyen gençlere tavsiyeniz ne olur?
Vallahi yaratıcı olacaklar. Devamlı yaratıcı olacaklar. Yani takılı kalmayacaklar. Daima yenilik arayacaklar. Yani sonucu bu işin bu. Yani çünkü dikkat ederseniz hepimiz elbiselerimizi değiştiriyoruz. Üzerimizdeki modaya uyuyoruz. Yani bir yenilik bir şey çıkaracaksın. Bizim de en büyük şansımız o oldu. Yani biz devamlı yeniliği kovaladık. Ben her gün aşağı yukarı saat 4 civarı uyanırım. 3 saatten fazla uyuyamam. 60 yıldır öyle. 17 senedir ben dünyanın neresine gidersem gideyim 2 saate yakın yürürüm. Ve benim inandığım bir şey var ve onun da faydasını görüyorum. Ayaklarınız güçlü olacak. Ayak, vücudu taşıyan ayak. Yani ben uykuyu çok fazla sevmiyorum. Yani çünkü o da çocukluğumdan kalma bir şey. Çünkü sabah erken kalkıyordum o zaman da 5'te 5.30'da simit satmaya gidiyordum.
Ülkemizde de bir işsizlik oluşmaya başladı. Benim yani kendi yakından tanıdığım tekstillerde de keza büyük bir işsizlik oluştu. Ama biz buna rağmen hani ülkemizdeki üniversite sayısını arttırarak yanlış mı yapıyoruz veya ülkemizin bu konuya karşı nasıl üstün sergiliyor veya sizin buna karşı bir projeniz var mı diye sormak istiyorum.
Okuyamadık tam. Ben çalışmak zorunda kaldım. Lisan öğrenemedik. En büyük noksanlığımdır. Şimdi hepiniz 1 ve 2 lisan biliyorsunuz. Şimdi bu çok büyük bir başarı. Burada bir yere gelecek Türkiye. Yani herkes iş bulacak. Türkiye bunu aşacak. Şu anda var. İşsizlik sıkıntısı var. Ekonomik sıkıntı var. Emeklerin sıkıntısı var. Ama bu hep böyle gitmeyecek. Yani bu gitmeyecek böyle. Yani bu şimdi üniversite olmasaydı bizim eskiden ne oluyordu? Üniversiteye girilemiyordu. Bir kere bilgiyi yakalıyorsunuz. Bir üniversite mezunu olmak çok büyük bir olay. Yani şey değil. Ben üniversiteden mezun olan herkese saygı duyuyorum. Çünkü onun ben hasretini çektim şimdi.
Çektim. Yani karamsarlığa hiç kapılmayın. İşte ben ya, beni alın örnek. Ben gelmişim bir macir adam. Yani buraya yerden gelmişiz. Gariban. Simit satmışız, bilmem ne yapmışız. Gelmişiz. Ve 10 binler, 20 binler, 25 binler çalışacak hale gelmişiz. Türkiye fırsatlar ülkesidir. Yakalarsınız. Pes etmek yok. Emeklilik yok bende. Ben hayatım boyunca Allah bana göstermesin. Ben her gün işime gelirim, şey yaparım, kendime şey bulurum, devamlı hareket halinde olurum. İşte yürüme meselesi mesela. Kendimi oyalıyorum ben onunla. Dinç duruyorum. Yani salmayacaksınız kendinizi. Hiçbir için karamsarlığa kapılmayın. Türkiye'nin başbakanıydım ben. Orada da kabahat benimdir. Şey etmem, çıksam kimse alamaz elimden. Ama şey etmedik yani orada çekildik kenara işte. Hayatta bir tek hata budur. Gençlere tavsiyem genç evlenin. 25-30 yaşlarını geçmeyin. Aile çok güzel şey. Benim iş hayatımın en büyük başarılarından birisi evliliğimdir. Çocuklarım olmuştur, işim artmıştır. Yani Allah veriyor ya.
Bereket ya.
Bereket geliyor.